Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dark Riddle oynuyoruz. Birinci bölüm. Evet. Seri var.
Böyle bir seri oluşturacağım. <laughs>
Bu çocuk çok çirkinmiş. Ve Bluetooth'lu kulaklığı var. Ben de istiyorum. Ama param yetmiyor. Hemen. Başka bir isim yok. Yaz evi. Vay.
Abi o pahalı.
Ya. Standart. İyi, standartta oynarız. Oyun ücretsiz olduğu için reklam gösteriyoruz.
Anladım.
Gösterme reklam. Arkadaşlar bir dakika. Evet hemen.
Allah.
Zıplıyorsun üstünden.
Bir dakika arkadaşlar. Eskiden burada bir hile vardı.
O taktik gitti gitti.
Nereden biliyorsun?
Denedim.
Ya çok iyi bir hile vardı arkadaşlar.
Ama yeni hile koymuşlar adamlar.
İnternet yok. Bana ne internet yok?
Adamlar yeni hile yapmışlar. Oradan değil. Hani şu kapı var ya.
He.
Şurada. Oradan çıkacaksın. Oradan değil, oradan değil. Diğer. Hani şu tabela var üstünde.
Hı.
O değil şu.
Evet.
Onun üstünde atlıyorsun. O taraftan değil.
Bakayım.
Küçük olan yerden.
Bakayım hani.
Ben pek inanmıyorum ama.
Orada takılıyorsun tekrardan.
Oha!
Bak şöyle. Dong, ding. Bak abi. Hiç ovalara falan gitme. İlk bak bunu yap.
Gerek yok, ben istemiyorum.
Şu kapıyı açacağım ben ilk.
Selamun aleyküm.
Bak.
Kardeş.
Bak.
Gördüm.
Selamun aleyküm kardeş. Ne yapıyorsun? İyi misin?
Ne yapıyorsun? İyi misiniz? Bıyıklı mısınız?
İnternet yok.
Bana ne ya internet yoksa?
Vay anasını, ne kamera var burada.
Ben orayı izlemedim şimdi. Heh, aç.
Kardeş selamun aleyküm de.
Dın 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 dın.
Geliyor mu lan o şerefsiz?
Ana! Bak gitmemiş.
Oyun kasıyor.
Ay donduk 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 donduk.
Neydi la bu? Ayı. Ayı sahip. Ay! Abi vallahi yanlışlıkla yaptım abi yapma abi. Nerede la bu?
Bu ne zaman bitiyor?
Ana adam evinin içine uçtu. Şuradan. Bittin lan. Allah belanı. Kardeş selamünaleyküm.
He? He böyle.
Kapı açılmıyor.
Şuradan ta camına fırlatacağım seni. Geber lan.
Cama fırlamıyor çok.
Hayır, bir kere fırlattım camına. Camına fırlattım. Hayır.
Aa!
Ya.
Ya bana ne internet yoksa. Göstermeyin. Alayım şu elmalarımı.
Aa!
Sonra neighbor'ın kafasına atarım.
Ya duvarda duruyordum ne güzel.
Şöyle atsak.
Ya hak.
Kırdım lan o camı. Allah Kur'an çarpsın ki kırdım.
Acaba iki kişi oynanıyor mu bu?
Hiç bilmiyorum.
Ve arkadaşlar indirebilirsem Secret Neighbor indireceğim.
Bana da desene.
Hayır.
Neden?
Tamam indiririm. Tablet kaldırırsam.
Tablet zaten her şeyi kaldırdı. Bunu onu mu kaldırmayacak?
Ya hak. Evet budur.
Ya.
Buradan duvara. Wii.
Arkadaşlar
Çıkamıyorum.
ben bu Neighbor'ın gizemini çözeceğim.
Vaa!
Ama ilk önce uçmamız gerek.
Gizemini söyleyeyim mi?
Ne bu yıkılı mı?
Tuvalete gittiği günü çok seviyor.
Wii.
Oh my gosh. Neden oh my gosh dediğimi bilmiyorum.
Adam illa ki bana baktı.
Ya yeter.
Ben bakmak istemiyorum.
Çok umurumda sanki.
Senin tipsiz suratını görmek istemiyorum. Ay ben senin şeyine tüküreyim.
Kapısına
Evet, silahımı elime aldım. Adamı bayıltmaya gidiyorum.
geber. Senin kapının da.
Hep de gideceğim, gideceğim, cem cem.
Abi vallahi yanlışlıkla yaptım.
Seni havada vurdular.
Elma yiyorduk. Elmam fırladı oraya.
Adamı dondurdum.
Yanında bir sandık var, onu açın.
<laughs>
Evin yanında mı?
Adamı dondurdum. <laughs> Silahla adamı dondurduk ya.
At. Elma at.
Gel lan buraya, yine donarsın böyle.
Çıkart.
Bal gibi. Kapak olsun.
Yemek.
Giymek. Evet, iki tane elma var.
Neden giyiyorum?
Aa,
Ne zaman çözeceksin? Tekrardan sıkmak istiyorum sana. Al kapak olsun.
Wii, wii.
Ama ya cama sıkınca neden işlemiyor?
Anahtar mı? Hemen alırım. Pilimi hemen alırım. Açık.
Orada pil mi vardı lan?
Evet, aldım.
Gel lan buraya şerefsiz.
Kardeş. Abi yanlışlıkla yaptım abi yapma abi.
Abi odana bakmak istemiyorum senin.
İnşallah çözülmezsin.
Senin o maymun tipine bakmak istemiyorum.
Allah cezanı versin.
Ha, ben de buraya çıkarım, kapı olsun.
Nerede o?
Aa bak adamı neyle donduruyorum? Gel lan buraya. Tam da 12'den.
Ben niye düşüyorum?
Wii.
Allah'ım.
Uçtum. Girdim.
Nereden?
Camdan girdim.
Neye? Gel lan buraya.
Pil alayım.
Sabah anahtarın olduğu yere mi?
Nasıl giri yapıyoruz?
Sabah anahtarın olduğu yere mi?
Evet ama sarı anahtar yok.
Şeyin üstünde. Dolabın.
Yuh artık. Ya ben bu oyundan sıkıldım artık. İnternet yok diyor ya. Ter videodayım. Arkadaşlar
Evet kapak olsun. 15 saniye.
orayı dolabın üstünde yok, yalan söylemişsin.
Ne? Ama eskiden öyleydi.
Dolap molap yok bak.
Hı.
Dolabın üstüne çıkamıyorsun zaten.
Adamın kıçından vurdum.
Uy bak hiçbir bok yok.
Adamın kıçından vurdum.
Buradan
Işık var. Ça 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 ça.
Bak abi adamın kıçından vuracağım. Tekrardan olsun.
Ve arkadaşlar kardeşimin kanalına yeni videolar atacağım.
Evet kıçından.
Nice.
Artık bitti bu.
Ya adam Allah senin. Abi abi abi. Abi sen nereye elini uzatıyorsun? <laughs>
Abi bununla bir şey alınmıyor.
İçimden geçiyor. Ha, bilmem.
Adam beni görmesin abi. Evet kaldım, evet çıktım.
Aa, tamam iyi.
Çık. Elimde bir elma var.
Arkadaşlar reklam çıktı, o yüzden kapamak zorunda kaldım.
Çok güzel. Aferin bana. Hep elma alacağız. Şaka şaka hep elma neden?
Ben neden her seferinde cama bakmak zorundayım?
Alacağız. O değil. O.
Ha.
Ben yakalandım valla.
Camını kıra.
Şunun üstüne gir.
Ha. Elimde elmam var.
Allah belanı versin.
Bu ne?
Gel la komşu gel.
Abi şuraya çık. Bak kart var orada.
Aa, kart. Evet kart bulduk arkadaşlar.
Ben buldum sen değil. Şeyin kartı.
Biliyorum o pis odanın kartı.
Aşağı evin içinde
Bir dakika arkadaşlar, ben bir oyunun ayarını yapıp geleyim. Tamamdır. Hemen hızlı olmalıyız.
kapak.
Aa! Yeter. Bir kapatalım da sonra gelmesin şerefsiz. Lan.
Abi o donduruyor, kaç.
Aa! Allah senin cezanı versin. Ben çözüleceğim. Çok hızlıydım arkadaşlar.
Bu sabah anahtarın şeyi.
Şunu alacağım.
Vallahi
Gel lan. Üf, her bir şey aldım da elime. İnternet yok diyor. İnternet olsa ne olacak?
Bunu bence evin dışına atalım.
Ama ya. Ama ya bu ne? Oyun sinir. Sinir etmek için mi yaptınız lan bu oyunu?
O silah. Pil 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 pil.
Sıkıyorsun öyle.
Allah seni. Korktum lan. Abi yanlışlıkla çıkıyor.
Ama bunu ya. Abi buradan girilmiyor. Kilitliymiş de bilmem neymiş de bilmem neymiş.
Camına sıksam ne olur?
Abi bir şey olmuyor.
Hayır Allah'ım. Yanlışlıkla yaptım. Nerede?
Abi bir şey, onu deneme ya.
Deneyeceğim.
Bir şey olmuyor.
Ça. Allah kahretsin.
Allah aşkına bunda da mı istiyor?
Anahtarla kapıyı açarım.
Çok güzel açıldı. Kapak olsun neighbor.
Ama oyunda sinir oldu.
Ya hak.
Bak.
Neden?
Hile yapalım lan oyunda.
Ya.
Selamun aleyküm.
Oh yeah.
Evet.
Ay, bana ne?
Sanki burada bir şey olacak.
Na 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 na.
Abi normal.
Elimde silahım var.
Ay.
Allah'ım ya. Yanlışlıkla.
Ben ama bunu izlemek istemiyorum her seferinde.
Ya açılmıyor.
Allah'ım yarabbim, istemiyorum seni. Selamünaleyküm. Niye gelmiyor bu?
Sık sık sık. Nişan alma.
Dur.
Abi adamı donduruyor.
Ya hak. Dondu pislik.
Ya ama bu haksızlık.
Ulan her yerimi kilitler bir adam.
Abi ya bu ne?
Ben de bilmiyorum.
Bak bu yuvaya girmek için camdan giriyorsun, diğerine de hiç giremiyorsun. Allah kahretsin. Değil mi? Ben böyle oyuna tüküreyim.
Geldiğinde sıkacağım kafasını.
Bu ne lan?
Ne yaptım korkudan?
Camı kırdık, tamam.
Ya neighbor yok. Ben de seni dondururum.
Bu donmuyor ki.
Yeah.
Ana donmuş.
Kardeş. Üstüne çıkayım mı?
Kardeş. Gidemiyorum.
Oyun kasıyor arkadaşlar.
Boş boşuna kullanma bence.
Geber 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 üç.
Ben olsam boş boşuna.
Ya düşman yok ortada.
Dur bir saniye.
Ulan bu adam her kapıyı mı kilitledi?
Evet. Ne be?
Çel. E biz nasıl gireceğiz?
Bir şeyin anahtarını ben gördüm. Ama o kilitli. Sarı anahtar diyor.
Kahrol düşman.
Sarı anahtar kesin şurada. Dur lan. Biz kutu koyarak geçelim. Tüm kutuları toplarsak geçeriz. Bak.
Hiçbirini açamıyoruz arkadaşlar. Oyun bok gibi.
Öyle açmayacaksın. Durduracaksın.
Camını kırdım.
Tane elma.
Abi bak. Kutu koyarak gireceğiz biz.
Buraya da girmez inşallah.
Bak.
Levye.
Levye bir işime yaramadı. Abi bak. Böyle yapa yapa camdan giriyorum.
Levyeyi attık yanlışlıkla.
Ben her yerden kutu toplayacağım ve burayı halledeceğim. Değil mi ya abi? Artık adam bizi sinir ediyor.
Aynen öyle.
Abi onun kilidi açılmıyor.
Şuradaki deneyeceğim lan. <laughs> Levye. Dur bir daha. Arkadaşlar video burada bitti. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Levyeyi fırlatmadan video bitmez. Bay bay.